Kağıthanede bir kuyumcu hırsızı suçüstü yakaladı. Çünkü dükkana girdiği anda onu göz hapsine almıştı. Altın kolyeyi çalmak üzereyken fark ettiğinde ise kendini daha fazla tutamadı.
Gözüm hep onda zaten. Böyle mal ayağına yattım biraz.
Dükkana girdiği anda şüphelenmişti. Tezgahta kendini oyalamaya çalışan kadına kilitlendi. Elinde iki kolye tutuyordu. Bir tanesini çantaya koymak isterken onu gördü ve müdahale etti.
Pat bir koydum ona. Sonra kafasına vurdum da müşteri olmasa daha çok döverdim yani.
Hırsızlıktan çok sayıda kaydı bulunan kadın hırsız dün 16 sıralarında Kağıthane'deki işte bu kuyumcuya geldi. Dikkat çekmemek için elinde telefon, kulağında kulaklık vardı. Rahat tavırlarla altınların bulunduğu işte bu tezgaha yöneldi.
Kolye ucu var mı yok mu diye sordu yani. Ben yok dedim. O da geldi normal şey yaptı yani. Bir daha tezgahın öbür ucuna gitti.
Orada ne yaptı?
Beni o tarafa çekmek istedi. Ben de yemedim yani.
Kadın hırsız çalışanın dikkatini dağıtmak için her yolu denedi. Tezgahın başına geldi. Buradaki çeyrek altınların fiyatını sordu. Ancak onun gözü ortalama fiyatı 1000 lira olan tuğralı kolyelerdeydi. Bu kez bunun da fiyatını sordu.
Ben de alttan alttan bakıyorum. Ne yapıyor diye. Bunu aldı telefonun altına bir tanesini. Böyle koydu, hiç şeklimi bozmadım. Gözüm onda alttan alttan bakıyorum. O da uyanık ya. Sandı fark etmedi falan. Alttan koydu böyle aşağı doğru indirdi. Dedim bu hırsız dedim.
Çalışan hırsızın kolyeyi aldığını görür görmez öfkeyle bir tokat attı. Ardından hızlı adımlarla tezgaha dolaştı, onu dükkanın içinde dövmeye devam etti. Diğer müşterilerin şaşkın bakışları arasında yakaladığı kadını kaçmasın diye sıkıca tuttu. Bu sırada hırsızlık şüphelisi kadın tezgahın arka tarafından bir başka çalışanın hedefi oldu.
Orada bizim beyzbol sopamız var yani. Öyle bir şey olsa patlasam diyordum yani.
Allah'tan beyzbol sopasıyla dedi.
Allah'tan diyorum müşteriler vardı. Yoksa vallahi ben kolu bacağını kırmıştım vallahi. Polis aramak istemiyordum da yani. Böyle formatını aradım yani. Yoksa bana kalsa ben her türlü vurdum yani. Sabah kadar döverdim.
Daha önce de aynı suçtan kaydı olduğu ortaya çıkan kadın polise teslim edildi. Serbest kaldı. Mağaza müdürü ise çalışanı Yakup Ayka'yı tebrik etti, etmekle kalmadı. 1000 lira değerindeki kolyeyi çalınmaktan kurtaran personeline müjdeli bir haber verdi.
Dikkatli davranışından dolayı tebrik ediyorum ve bir maaş ikramiye olarak ödül verdik kardeşimize.